Sallanıyor bu dünya tutulmuş deli saçlarında. Bir yol bulsam yeniden başlasam vücudumda. Ben ben gibi değilim kayboldum rüzgarlarında. Aklım dursun herkes bir sussun bir dakika. Arkadaşlar herkese selam. Bugün de tekrardan bir ders videosuyla birlikteyiz. Bugün ikiye on kala'dan Kafamda Kentsel Dönüşümler şarkısının kolaylaştırılmış versiyonunu göstereceğim. Kullanacağımız akorları göstereceğim. Ritmi göstereceğim. Kullanmak isteyenler olursa arpej göstereceğim. Göstereceğim akorlar orijinal akorlar olacak. Ama kapo varsa kapoyu bire takacaksınız. Hemen başlayalım ders videosuna. Arkadaşlar şarkının akorlarına gelirsek akorlar yine çok basit. Benim diğer ders videolarımda gösterdiğim akorların aynısı. Zaten devamlı olarak videoları izliyorsanız bu akorları diğer ders videolarından biliyorsunuzdur. Ama ben yine de göstereceğim tek tek. İlk akorumuz A M akoru. Piyanoya koyalım şöyle. Zaten ben ekrana nasıl basıldığını göstereceğim. İlk akorumuz A M. İkinci akorumuz E M akoru. Şöyle basılıyor. Daha yakın şöyle. Üçüncü akorumuz E akoru. E M akoruna sadece şunu ekliyorsunuz işaret parmağınızla. Dördüncü akorumuz F akoru. Yine şarkıda F akorunun baresi şeklini göstereceğim. Çünkü yeni başlayan arkadaşlar bare basamıyorlar. Normalde F akoru budur biliyorsunuz. Beşinci akorumuz G akoru. Şöyle yakından göstereyim. Umarım görebiliyorsunuzdur. Göremezseniz zaten diğer ders videosuna dönün. Orada ben bu akorları gösterdim. Oradan da bakabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi şarkıya girecek olursak şarkı diğer ikiye on kala şarkısının nasıl giriyorsak yine o şekilde gireceğiz şarkıya. Bir ritim göstereceğim. İsteyenler arpej atabilirler, isteyenler tarama yapabilirler. Onları da göstereceğim. Ben normalde şarkıyı bu şekilde çalıyorum. Şimdi örnek bir çalım yapacağım size. Sallanıyor bu dünya tutulmuş deli saçlarında. Bir yol bulsam yeniden başlasam vücudunda. Ben ben gibi değilim kayboldum rüzgarlarında.
Aklım dursun herkes bir sussun bir dakika. Ben şarkıyı normalde bu şekilde çalıyorum. Arkadaşlarımla olsun, işte normal Instagram'a videolar atayım olsun. Bu şekilde çalıyorum şarkıyı. Ama siz isterseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Hani illa ben ritim atmayacağım diyorsanız, arpej de atmayacağım diyorsanız ya da yapamıyorsanız bu şekilde çalabilirsiniz. Sallanıyor bu dünya tutulmuş deli saçlarında. Bir yol bulsam yeniden başlasam vücudumda. Ben ben gibi değilim kayboldum rüzgarlarında. Böyle bir tarama yapabilirsiniz. Yani gayet hoş yani. Onun dışında burada gösterebileceğim başka bir yer yok. Arkadaşlar şimdi şarkının başlangıcındaki ritmi gösterirsek, ben bu ritmi zaten ikiye on kalanın Bütün İstanbul Biliyor şarkısında da gösterdim. Dediğim gibi o videoyu da izleyebilirsiniz. Aynı şekilde kullanıyoruz, aynı ritmi kullanıyoruz. O ritme gelirsek ritim yine gösterdiğim bir ritim zaten. Yakından bir göstereyim şöyle. Zaten ekrana ben aşağı yukarı, aşağı yukarı şeklinde yazacağım. Zaten benim ders videolarımı izleyen arkadaşlar bu ritmi şu ana kadar yapmış olmalılar. Çünkü çoğu videomda bunu gösterdim ben zaten. Şöyle çalarak söyleyeyim. Hafiften şarkıya girersek. Sallanıyor bu dünya tutulmuş deli saçlarında. Bir yol bulsam yeniden başlasam vücudunda. Nakaratına gelirsek nakarat gerçekten çok basit. Kullanacağım ritim çok basit. Bu ritim ben yine diğer iki on kala şarkısında gösterdim zaten. Hemen ben kendimi çalarsam. Kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir gülüşünden. Sana deliyim ama gizledim her gidişinden, gidişinden. Ritim çok basit. Ritmi gösteriyorum şimdi arkadaşlar. Konuşamadım. <laughs> En hızlı şekilde göstereceğim. Kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir gülüşünden. Yavaş şekilde.
Arkadaşlar aşağı vuruyorsunuz. Aşağı S yapıyorsunuz. Yani S bekliyorsunuz. Aşağı yukarı yukarı aşağı yukarı. Kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir gülüşünden. Sana deliyim ama gizledim her gidişinden, gidişinden diye bu şekilde oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar şarkıda gösterebileceklerim bu kadar. Buna benzer videoların gelmesini istiyorsanız yorum atın, beğenin, paylaşın. Eğer yapamadığınız bir yer olursa da yorumlarda yazabilirsiniz. Ben tüm yorumları tek tek okuyorum zaten. Şimdiden iyi çalışmalar, görüşmek üzere.